Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir açma tarifiyle geldim. Şöyle görselde de gördüğünüz gibi mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten tam tutan bir tariftir arkadaşlar. Hem çocuklarınızın beslenmesine hem kahvaltılarda hem de beş çayına yapabileceğiniz çok güzel, çok lezzetli bir açma tarifi diyebilirim. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu güzel açmalarda kullandığımız malzemelere geçelim isterseniz. iki yüz milimlik bardaktan iki bardak süt, bir bardak da su kullandım. İkisini ılıttım arkadaşlar. Ilık olmasına dikkat edin. Aynı bardak ölçüsüyle iki yüz milimlik bardaktan da sıvı yağ kullandım. dört yemek kaşığı kadar toz şekerim, bir yemek kaşığı kadar tuz kullandım. bir dolu yemek kaşığı kadar kuru maya ve iki adet yumurta akı kullandım. Sarısını üzerine sürmek için şöyle bir yemek kaşığı kadar dolu dolu kuru mayamı da ilave ettim. Tüm sıvı malzemelerimi ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp toz şekerim eriyene kadar ardından da unumu veriyorum. Kontrollü bir şekilde un veriyorum. Sizler de mutlaka öyle yapın. Çünkü un kalitesine göre değişebilir. E, yumurtanın büyüklüğü küçüklüğüne göre değişebilir. Şöyle unumu verirken de bir yemek kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Ben bir miktar fazla yaptım. Sizler bu ölçüyü yarı yarıya da düşürebilirsiniz veya benim gibi yapıp buzluğunuza koyduğunuzda istediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp veya ısıtmadan da tüketebilirsiniz arkadaşlar. beş çayına dediğim gibi çocuklarınızın beslenmesine, kendi kahvaltınıza, çayınızın yanına yapıp yiyebileceğiniz çok güzel bir açma tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Pişman olmazsınız. Tadı lezzeti gerçekten çok çok güzel. Böyle şeyleri dışarıdan almayın arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç malzemeyle e, çok bir miktarda yapabilirsiniz. E, onun için çocuklarınıza ve kendiniz içerisine ne koyduğunuzu bildiğiniz şeyler yeseniz daha iyi olacaktır. E, kendi adıma söyleyeyim. Ben öyle yapıyorum. Dışarıdan elimden geldiği kadar almıyorum arkadaşlar. E, belirttiğim gibi böyle e, bu miktarı düşürebilirsiniz veya yükseltebilirsiniz. E, size bağlı bir şey. E, ben böyle yaptım. Difrizime attım. E, şöyle hamurumu özlü güzel bir hamur yoğurdum. Bu arada e, açıklama bölümüne de yazmış olacağım kullandığım tüm miktarları. Bu arada kullandığımız tüm malzemeler e, oda sıcaklığında olursa çok iyi olacak. Sadece süt ve suyunuzu ılıtırsanız e, daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü mayalanması için.
E, bunlar daha iyi olacak. Ama soğuk yaparsanız, e, mayalanma süresi biraz daha uzun olacaktır. Böyle hamurumu yoğurdum. E, bu arada, e, orayı çekmemişim arkadaşlar. Bir yemek kaşığına yakın, böyle yarım yemek kaşığı kadar da margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım hamurumu yoğururken. Kullanmasanız da olur, hiç önemli değil arkadaşlar. Sadece daha bir lezzetli olacak, onun için söyledim. Elinizde varsa, yoksa hiç önemli değil. Şöyle masamın başına geçtim ben. Hamurumun havasını aldıktan sonra eşit parçalara böldüm. yirmi üç yirmi dört adet kadar, e, benim açmalar çıktı. Bunun boyutu ve şekli size kalmış bir şey. Ben ideal boyut ve ideal şekil yapmaya çalıştım. Dediğim gibi e, şekli ve büyüklüğü size bağlı. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz eğer videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Paylaşımlarımın altında da küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şöyle pratik tarifler paylaştığımda hemen, e, bildirimlerden size düşecektir. E, mutlaka bildirim zilini de açmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Eksik olmayın arkadaşlar. Tüm bezelerimizi aynı boyutta ayırdıktan sonra şöyle hemen şeklini vermeye başladım. Bir bezimi aldım. Böyle masamın üstünde uzatabildiğim kadar rulo şeklinde uzatıyorum arkadaşlar. Ardından her iki ucu tam tersine doğru çeviriyorum. Yani, e, birini aşağı doğru, birini de yukarıya doğru çevirdikten sonra her iki ucunu tuttuğumda zaten kendisi bu şekilde sarılıp hemen, e, uçlarını kapatıyorum. Ve açmamızın şekli, e, böyle olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şekli size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz ilk sarıldığı gibi de bırakabilirsiniz. E, poğaça şeklinde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi şekli size kalmış bir şey. Ben bütün hepsini bu şekilde hazırladım. Şöyle uzatabildiğim kadar uzattım. Her iki ucunu birleştirip kendi etrafında sarıldıktan sonra her iki ucunu birleştirip, e, yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine koyuyorum arkadaşlar.
İlk tepsi açmamızı hazırladık arkadaşlar. Sizlere şöyle gösterdikten sonra hemen üzerlerini temiz bir sofra bezi örttükten sonra on beş yirmi dakika kadar mutlaka tepsi mayası için bekletin. Daha böyle pufidik olacaklar, daha lezzetli, daha yumuşak olacaklar. Mutlaka sizler de bekletin arkadaşlar. Ben böyle hazırladıktan sonra üzerine bir sofra bezi örtüp kenara alıp diğer tepsimi hazırlıyorum. Bu arada dolu dolu iki tepsi çıktı arkadaşlar. Yani çok bereketli bir açma oldu. Mutlaka dediğim gibi sizler de yapın. Difriziniz varsa difrizinizde muhafaza edebilirsiniz. Şöyle sizlere gösterdikten sonra hemen üstlerini örtüyorum. E, tepsi mayası için bekleteceğim. Ardından içerisine koyduğumuz yumurta akının sarısını kenara ayırmıştık. O iki tane yumurta sarısını e, hemen şöyle bir fırça yardımıyla üzerine sürüp bir tepsimi fırına vereceğim. Fırınım önceden ısıtılmış yüz seksen derece arkadaşlar. yüz seksen derecede e, altı üstü tamamen kızarana kadar bekletip sonra e, açmalarımı çıkaracağım. Ardından diğer tepsime atacağım. Hemen şöyle yumurta sarılarımı sürüyorum. Açmalarımız pişti arkadaşlar. Sizlere şöyle son halinde göstermek istiyorum. Görseli gibi lezzeti de inanılmaz güzel diyebilirim. Mutlaka yapın. Şöyle bir iki taneden fazla yiyeceğinizden emin olabilirsiniz. Ee, gerçekten bu soğuk günlerde yapıp yiyebileceğiniz, kahvaltıda çocuklarınızla, sevdiklerinizle yiyebileceğiniz en güzel açma tarifi diyebilirim. Ee, tarifimiz böyleydi arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese e, kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.